Ne güzel şanstır ki en yakın arkadaşlarımızla hep aynı yerde oturduk. Hatta hepsi Zekeriya Köy'de hemen karşı sitemizde otururken bir de biz o siteye hem de onlardan birinin evinin alt katına tatlı bir sandviç restoranı açtık. Aslında niyetimiz tavuk pilavcı açmaktı ancak o dükkanın sahip olduğu fiziksel koşullar buna elverişli değildi. Alican ve benle tamamlanan dört haftalık tadilat süresinde belediyeye başvuruldu. Gerekli belgeler tamamlandı. Mutfak yapıldı. Tezgah hazırlandı. Tuvalet yenilendi. Malzemeler için küçük bir dolap, kahve makinesi, çay için semaver, tost makinesi ve ızgara, masa ve sandalyelerle tatlı bir şemsiye de alındı. Tabak ve kavanozlar için Sirkeci'ye gidildi ve o günden beri benimle olan bu kavanozlar seçildi. İsim seçenekleri kendi aramızda oylamaya sunuldu ve ekmek arasında karar kılındı. Tabela yapıldı, baskılı bardaklar, magnetler, etiket ve poşetler matbaadan alındı. Nihayet tam da iki bin yirmi yılında yaşadığımız o büyük kapanmadan çok kısa bir süre önce her şeyini kendi emeğimizle yaptığımız dört masalık minik restoranımız açıldı. Koç Üniversitesi ve Doğa Koleji öğrencilerinin keyifle vakit geçirdiği, sohbet ettiği ve ders çalıştığı bir yer haline gelmişti ve bu bizi çok mutlu etmişti.